Merhaba arkadaşlar. Bugünkü belgemiz Yıldız Sarayı'na arz edilen belgelerden birisi. Ee, Ramazan dolayısıyla e, gönderilen, bayram dolayısıyla doğrusu gönderilen bir belge. Şimdi beraber okuyalım. Yine bu belgenin yorumlanmasını e, Facebook ve Twitter adreslerimde yapacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, yine en başta <clears throat> her belgede olduğu gibi hüve hu ibaresi mevcut. E, tahtı himayet-i seniye-i cenab-ı hilafet penahide olan, yani padişahın <clears throat> yüce himayesinde bulunan, ta, altında bulunan Mekteb-i Mülkiye-i Şahane'nin, Mülkiye Mektebi'nin imtihanları mübarek Ramazan-ı Şerif içinde icra olunmaktadır. Şehri Siyam, e, Siyam'a hürmet ve hürmet vacibat-ı diniyeden olduğu halde, yani Ramazan ayına hürmet e, dini vecibelerden olduğu halde buna ehemmiyet verilmiyor. Buna önem verilmiyor. Halbuki mektebi, mektep şakirdanı arasında Hristiyan dahi bulunduğundan, bulunmakta olduğundan Müslüman çocukları Hristiyandan girü, yani geri, Y harfi şurada, gerü kalmamak gayretiyle imtihan günlerinde orucu bozmak mecburiyetinde olacakları bedihidir. Evet, Müslüman öğrencilerin Hristiyanlardan geri kalmamak adına sınav günleri oruçlarını bozacakları veya tutmayacakları açıktır. <clears throat> Bu ise, bu durumsa nezd-i ali i Hazret-i Padişahide, yani padişahın yüce nezdinde tecviz buyurulmayacağı, onaylanmayacağı ve bayram irtesi, ertesi imtihan icra itse, edilse, imtihan icra edilse, mektepçe asla mahzur olmadığı derkar, açık yani derkar olmağla, açık olmasıyla birkaç yüz şakirdin, öğrenci demektir Farsçada, kö, e, köhenkar olmaması için, yani geri kalmaması, eskimemesi e, için imtihanın Ramazan'dan sonraya tehiri hususuna, ertelenmesi hususuna irade-i seniye-i Cenab-ı Padişahi, padişahın yüce iradesi, şeref sudur, sat harfi, şeref sudur buyurulur ise, buyurulursa hem hem ümmeti müslimece, Müslümanlarca mucib-i şükraniyet ve hem de nezdi manevi a <clears throat> affedersiniz, nezdi manevi ilahide, Allah'ın manevi nezdinde karin-i makbuliyet olacağı maruzdur. Evet, hem öğrencilerin e, geri kalmayacakları bu durum hem de e, oruç tutabilecekleri için sınav olmamasından dolayı Allah'ın e, manevi nezdine, huzuruna da kabul olması arz olunur dedi. Evet, abd-ı memlük, bu kısımlarda genelde noktalar konmaz arkadaşlar. E, genellikle burada nokta vesaire bulmayız. Benzer şeyler yazar zaten. E, kulunuz anlamına geliyor. E, Katibi Sani, ikinci katip Kadri. Evet, Yıldız'a arz edilen Mülkiye öğrencilerinin sınavlarının ertelenmesiyle alakalı bir belge arkadaşlar. Bundan sonra e, yine Ramazan Bayramı ile alakalı bir belge daha paylaşımı yapacağım. Dediğim gibi belge yorumlamalarını iki adresten, Twitter ve Facebook'tan görebilirsiniz. Selamlar.